Evet, günaydınlar. Yeni bir gün, yeni bir vlog. Yeni bir vlog başlangıcı. Devamı da olabilir. Artık vlogların başını sonunu tamamen kaybettim. Bugün umuyoruz ki artık yeni bir yemek masamız olacak. Belim ağrımaya başladı tekrar gerçekten. Oturup böyle kahve masasında eğile eğile yemek yemekten <laughs> son bir haftadır. Yemek masası bulmak bana şöyle söylemişti, söylemişti, inanmamışım. Yani bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Yani yemek masası bulmak en zorlarından, en zorlarından falan diyordu. Yani hem güzel hem de binlerce dolar olmayan bir yemek masası bulmak zor bir şeymiş gerçekten. Ama bugün bir tane buldum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ikea'da tabii ki her şey var ama Kaliforniya'da bizim gidebileceğimiz mesafede 3 tane Ikea var ve üçünde de çoğu şeyin stoğu olmuyor. O yüzden Ikea'dan da gidip alamıyorsun. Neyse, bugün bu probleme bir çözüm bulmuş olacağız. Şu anda Ikea'ya gidiyoruz. Burbank'teki Ikea'ya. Yani yaklaşık bir 40-45 dakika mesafe uzakta. Almak istediğimiz çöp kutusu falan gibi böyle birkaç farklı şey var. Onları tamamlayacağız. Bu arabanın arka koltukları aşağıya yatmadığı için bu arabaya bir şeyler sığdırmak çok zor. Zaten bu taşınma döneminde bayağı çektik bundan. Neyse ki şölenler sağ olsunlar onların arabalarıyla yardım ediyorlar. Bugün de yine bize arabalarını kullanmamıza izin verecekler Ikea'ya giderken ki sığdırabilelim. Böyle bir gün. Yine bir Ikea günü. Bakalım, ama bugün eklenecek olan şeyler gerçekten artık yavaş yavaş en temel şeyler bitiyor gibi bir şey olacak umarım. Bol şans diliyorum. <laughs>
Maybe no.
Vermiyorum ha. Seni de çağıralım mı? İzleyeyim.
Tekrardan selamlar. Siz evi son gördüğünüzden beri ben böyle bir edit mağarasına girdiğim için son 3-4 günde yapılan değişiklikleri bilmiyorsunuz. Evimize yeni bir tekli koltuk eklendi. Tekli bir tane puf eklendi. Dün Ikea'ya gittik. Halı aldık, sandalye aldık. Bugün yemek masamızı aldık. Bu gördüğünüz gigantesk büyük çöp kutumuzu aldık. Neredeyse yavaş yavaş her şey tamam gibi bir şey. Artık bundan sonrası yani böyle çok keyifli olan kısımları diye düşünüyorum. İşte 4 sandalyemizden bir tanesi. Minderlerimiz de var. Böyle. Bakayım. Ay çok iyi, çok iyi. Çok heyecanlıyım. Bugün ilk defa bir yemek masamız artık olacak ve bugün ilk misafirlerimizi, tabii ki şölenleri yemeğe davet ettik. <laughs> Yemek masamızın siftahını yapacağız. Şimdi kaldırıyoruz Gökhan. Nasıl kaldıracağız? Oh my. Zaten daha büyüğü buraya fazla gelirmiş bence.
Evet.
Evet. Nasıl oldu? Hı? Benim çok hoşuma gitti. Vallahi çok sevdim ya. Böyle evdeki her şey diğer evden sonra, yani benim diğer evde herhalde böyle içime işlemiş. Bu evdeki bütün eşyaları hep böyle açık renk yapasım vardı. Hani bir şeyleri renklendireceksek onu böyle küçük dekorlarla renklendirelim ama ana eşyalar böyle açık renk olsun istedim. Ve bence çok güzel oldu ya. Gökhan baksana, masa çok güzel oldu. <laughs> Senle burada akşam yemeklerimizi.
Bakayım. Masa nasıl olmuş? Oha, çok iyi.
Masa çok iyi Gökhan. Artık yemeğe bekleriz. Ya arkadaşlar şu güneşin şuradan girişi ve evde böyle onun yaydığı sakinlik anlatamam, çok güzel ya. Bu evin enerjisi bence çok güzel oluyor. Evin enerjisi en baştan beri çok güzeldi. Eşyaları koydukça böyle çok daha güzel olmaya başladı ya. Gerçekten çok nazar değmesin. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ben şimdi paketleri alıp geliyorum. Ayakkabılarımızı kaldırma alışkanlığını edinirsek sevinirim Gökhan'cığım.
Yok.
<laughs> Vallahi istediğini söyle, ayakkabılarımız şiir gibi oldu, şiir.
Ada ne yaptın?
Amazon paketleri de gelmiş. <laughs> Ada ne yaptın diyor. Aman Allah'ım çok ve çıktım. Çıktım. Kapıya gittim, meğer aşağı kapının önüne bırakmışlar. Salak bir tur atıp geldim binada. <laughs> Paket açılımı bölümü. Nefes nefese kaldım. Evet, ilk aldığımız şey. Şimdi bunların hepsi Amazon'dan geldi. Sadece bir tanesi Urban Outfitters paketi. Bu bıçak organize etme tepsisi gibi bir şey. Tezgahta çok fazla alan olmadığı için tezgaha koymalık değil, çekmeceye koymalık bir bıçak şeyi aldım. Bu mutfak dolaplarından birine yapılacak bir raf sistemi. Baharatları falan koyacağım buna. Düzenli olacak, güzel olacak, heyecanlıyım. Koy bir oraya bir bakalım nasıl olacak. Çok iyi. Evet, olay budur. Çok güzel sığıyor. Sonuç. Gerçekten bu sonuç beni o kadar mutlu etti ki. Çekiyorsunuz, geliyor. Bu kadar şeyi buraya böyle kolay ulaşılabilir şekilde sığdırmış olduk. Bu Urban paketi. Bunu hem bizim için hem de misafirlerin de kullanacağı banyo olarak paspas aldım. Çok iyi. Yeni kahve makinemiz için filtrelerimiz gelmiş. Bunlar işte mutfak için gereçler. Tezgah alanı kısıtlı olduğu için eşyalarımızı bunun üstünde kurutma fikrine karar verdim. İyi yorumlar okudum hakkında. Yeni bir kettle aldık. Kettle'ımızla kahve makinemizi diğer evde bıraktık biliyorsunuz zaten. Bu sefer beyaz renkli. Beyaz temasından şaşmadım. Tatlı bir şey ya, tipe bak. Bunu da kahve köşemize koyacağım birazdan. Ve son olarak evin girişine anahtarlarımızı, gözlüklerimizi, maskemizi, oyumuzu, buyumuzu, yine yüzüklerimizi koyabileceğimiz bir raf aldım. Hadi gel Gökhan, işbaşı. Ben sana burada tuvalette bir sürpriz bırakmıştım. Banyoda bir sürpriz bırakmıştım. Bakmadın.
Gerçekten mi?
Beğendin mi?
Çok beğendim.
<laughs>
Çok iyi. Çok.
Evet, şimdi bütün evi temizledik. Tekrardan artık 100. kere. <laughs> Şimdi şölenler geliyor. Biz de yemek hazırlıyoruz ve masamızda ilk akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra şimdi kullanırsın. Burada çıkar, yani burada girişte çıkar.
Ya çok güzel görünüyor. Oha, bu rafı nereden buldunuz?
Oha Marco.
Amazon'da.
Ya çok güzel olmuş bence.
Geri götürüyoruz bir de diyor üstüne. <laughs> Ya Marco ya, seni mutfaklarda izlemek çok komik. Marco. Ama öyle bir şey yapamam ya.
Neden ama yani?
Şimdi.
O bu ne kadar büyük bir dolap ada.
Çok derinler şölen.
Yumurtayı çıkardık mı?
Bu sefer 4 bananalı yapacağım. Daha fazla yapmak istiyorum. O yüzden dozlarını bir tık arttırmam lazım. O zaman
Yumurta biraz daha. Hayır.
Marco.
Felaket bir şey geliyor ha.
Göreceğiz bakalım. Orada.
640.
Ama istediğimizde karakter olabilecek tarzda.
Bunu görmemiz lazım. Bakalım biraz fazla olmuş işte, bayağı açık. Bize haber verin direkt ilk ne yaptı? Tuvalete mi girdi yoksa? Şuna bak ya.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi güle güle abi.
Hadi bye bye. Günaydın. Yani bana günaydın. Sizlere de merhaba. Bu mahallede buraya geldiğimizden beri ilk defa hani şu evden yürüyerek çıkıp etrafta yürüyerek bir yerlere gideceğim. Hareket etmek istiyorum çünkü gerçekten vücudum o kadar şişik hissediyor ki, bir de ayın o zamanı, bir de dün böyle tatlılar matlılar gece yedik. O banana bread'i şölenlerle birlikte yedik. Sonra şölenler gittikten sonra Gökhan'la biz yine yedik. <laughs> Çok güzel olmuş. Ama üstümde bir ağırlık var. O yüzden çıkıp böyle bir yürümek, bir vücudumu açmak istiyorum. Sonra da birkaç böyle esneme hareketi yapmak istiyorum. Hatta basketbol sahası falan da varmış etraflarda. Şimdi çıkıp o taraflara doğru gideceğiz. Belki biraz basketbol oynarız. Sadece hareket etmem gerek yani, bunu hissediyorum. Tatlı. Nasıl park?
Sol taraftaki basamakların olduğu küçük habalar mabalar çok güzel. İki katlı yer var falan, çok güzel. Ben beğendim burayı.
Evet.
Hiçbir şey yemeden mi gideceksin? Bari o barı al.
Ya da yiyeyim mi?
Sabahki küçük basketbol maceramız Gökhan Bey'e yetmedi galiba. Uzun zamandır sörfe gitmiyorlardı Evren'le. Hem dalgalar pek iyi değildi, hem havalar bayağı soğudu falan. İşler, güçler, bir de taşınma olayları. Bayağı bir uzaklaşmışlardı sörften. Bugün bir gitme kararı verdiler.
Ansızın sörfe gidiyoruz. Hava kaç derece?
Hava hemen söyleyeyim, 18 derece şu an.
İyi.
Fena değil. Ben de edit yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Nedir bu? Dur şu kahvemi alayım. Valla nedir bu Apple paketi diye soracak olursanız arkadaşlar. Valla bir telefon aldım. Almak zorunda bırakıldım daha doğrusu. <clears throat> Geçen günlerde başımıza çok kötü bir şey geldi. Amerika'da başıma gelen en kötü şey geldi herhalde arkadaşlar. Sörfe gittik Evren'le. Çok nezih, ilk defa gittiğimiz El Porto plajına gittik arkadaşlar. Hemen Manhattan Beach'te. Yani inanmayacaksınız ama suya girdik. Sudan 15 dakika sonra Evren işi koptu diye hemen çıkmak zorunda kaldı. Ve çıktığı zaman ben suda kaldım ve bayağı bir süre geri gelmedi Evren. Sudan izliyorum böyle, arabanın kapısı açık, Evren üstünü çıkartmış, çıplak dolaşıyor falan. Dedim herhalde gelmeyecek, normal yani, çıktı, morali bozuldu, ip koptu. Yedek ip yok herhalde, bulamadı falan dedim. Sonra ben bir saat falan kadar suda kaldım. Evren orada gelmedi. Bir baktım Evren plajın dibine gelmiş. Oradan bana bağırıyor işte. Ne oluyor falan. Hemen çıkmaya yöneldim, ben de çıktım. Bak bir şey olduğunu anlamıştım, böyle kötü bir şey olduğunu. Benim aklıma işte orada arabaya doğru yönelirken, kumlarda yürürken baktım şölen gelmiş. Biz erkek erkeğe gelmiştik sörfe. Gerçekten bir şey oldu şölen geldiyse. Aklıma hep hemen adaya bir şey olabileceği falan geldi nedense. Ondan panik oldum. Sonra arabaya en yaklaştığımda dediler ki her şeyi çalmışlar dedi. Arabaya girmişler. Böyle kaldık. Arkadaşlar arabaya girip cüzdanımın içinde kimliğim, ehliyetim, 100 dolar param, 2 tane kredi kartı, 2 tane, 3 tane debit kartı, bir sürü şey, personal trainerlık lisansım, Her şeyim gitti arkadaşlar. Bununla birlikte telefonum da gitti. Ayrıyetten arabanın anahtarını da almışlar. Arabayı almamışlar. Arabayı bırakmışlar. Sörfçüsünüz. Her şeyiniz arabada. Bir tek anahtar var sizde diyelim. O anahtar da yok. Sudan çıkıyorsunuz. Sırılsıklam bir tip. Giyinecek kıyafeti yok. Aldım böyle. Telefon yok. Birini arayamıyorsun. Rezalet bir durumdu. 3 saat falan o soğukta öyle bekledik. Polis geldi. Rapor tuttuk. Bunları yapanlar orada bir örgütmüş. Yapıyorlarmış bayağıdır. Üstelik işin korkunç tarafı arkadaşlar, benim kimliğim, benim telefonum ve benim kartlarımla adamlar bankamıza girip bir sürü işlem yapmayı denediler. Her şeyi kontrol altına aldık sayılır şu anda. Aldık yani. Öyle bir şey.
Başımıza gelen talihsizliklerden mi bahsediyorsun?
Evet, güzel iPhone.
Zaten son 2 gündür full bunlarla uğraşıyoruz işte. En son hani ben burada huzurlu huzurlu oturmuş edit yapıyordum. Gökhan da mutlu mutlu sörfe gidiyordu ya. Beklenmedik. <laughs> Şimdi havaalanına gidiyoruz Gökhan'ın babasıyla Barış'ı, Gökhan'ın kardeşini almaya. 2 haftalığına falan geliyorlar. Burada kalacaklar. Yeni evi görecekler. Bakalım ne diyecekler.
Evet, heyecanlıyız.
Demek ki C300'leri oradan getirmişler buraya.
Ben koşuyorum o zaman. <laughs> Yürüyüşe gidiyorum.
Tamam.
Şölenlerle.
Tamam.
Bu da onun üçüncü.
Evet, senenin tek free parking olan günü. <laughs>
<laughs> Christmas Eve. Klasik. Thank you. Göreceğiz. <laughs> O tuşa basıyorsun ve salıyorsun.
Çok iyi ama ya. İzlemiştir kesin.
Merhaba.
Saçların iyice uzamış.
<laughs> Merhaba.
Hello.
Hatta şu an bak video çekiyorum. Merhaba de.
Hello dedim.
<laughs> Ne yaptın bakalım?
Dışarı mı çıkacak?
Yani evet, bugün işte bizde de saat 1 öğlen. İşte kahve, kahvaltı falan öğlen. Ben biraz edit yaptım falan derken bugün de burada hani Noel, Christmas. O yüzden dedik bir şeyler yapalım. Belki şölenlerle peynir tabağı hazırlayalım, bir şeyler içelim falan dedik. Öyle bir hazırlandım. Uzun zamandır böyle normal bir kıyafet giymedim. Taşınma modunda olduğumuz için. Biliriz, ne yapıyorsun bakalım? Ne yaptın bugün? Yaparsın tabii. Evet. Amaç bir amaç veriyor yani. Hadi be. Şekle göre. Ki bence böyle arkaya doğru yapalım. Böyle full arkaya doğru.
Öyle yapacağım.
Aynen. Sonra biz bizeyiz.
Şu sakallarımı kesmem lazım.
Bence çok güzel kalsın bugünlük. Çok tatlı valla. Sonra sık eline. Şimdi onu böyle iki elinle böyle böyle yap. Şimdi onu böyle arkaya doğru.
Bu kadar çok istemiyorum.
<laughs> Hadi böyle arkaya doğru. Aynen.
Abi ne yaptın ya?
Devam et. Kere denersin. Olmadı bir daha beğenmedim dersen bir daha yapmazsın. Biliyorsunuz Gökhan'ın babasıyla kardeşi geldi, Barış burada. O yüzden evle ilgili taşınma sürecine bir tık böyle ara verdik. Ama bizim için de fena olmadı. Böylece biraz daha gezmeye zaman ayırabiliyoruz işlere ara vermişken. Hayatımda ilk defa peynir tabağı hazırlayacağım. Son zamanlarda hep internette görüyorum. O yüzden dedim ki kesinlikle vlogda bu da olmalı. Uzun zamandır ilk defa böyle makyaj yaptım, saçlarımı yaptım falan. Keyifli bir gün olacak diye umuyoruz. Şimdi çıkıyoruz evden, markete uğrayacağız. Oradan gerekli malzemeleri alıp şölenlere geçeceğiz.
Ben artık TikTok çekmek istiyorum. Ben TikTok danslarını yapabilmek istiyorum. Hepsini değil, bazıları gerçekten böyle hani bu ne falan diyordum en başlarda. Ama yani ben galiba artık bazı TikTok danslarını beğeniyorum. Bunu da burada açıklıyorum. Özellikle bazıları yapmayı denedim bu arada dün <laughs> siz yukarıdayken. Böyle bazılarını öğrenmeyi denedim ve gerçekten zor yani ve dedim ki ben dans kurslarına başlamak istiyorum. Bunun üstünde çalışacağım.
Chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, we're chasing snowflakes as they're falling down.
Evet, tam da burada bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla uzatmadan, yeni yıla da girmeden son bir videoyla kapatmak istedim bu 2021'i. Şu anda alt katta yatak odamdayım, fark etmişsinizdir. Gökhan kendine yeni bir bilgisayar masası aldı, bilgisayarını kurdu. Böyle iki monitörlü falan güzel bir sistemi var. Benim bilgisayarım hala kutusunda duruyor yukarıda. Ona bir bilgisayar masası falan alınması lazım. Şimdilik çok önemli değil. Zaten çok fazla böyle sandalyede oturup oyun oynamıyorum son aylarda, böyle hani belime de iyi gelmiyor uzun saatler oturmak. Biraz özledim oyun oynamayı yani, yalan söylemeyeceğim. Her neyse, hala böyle gördüğünüz gibi yerde böyle şurada kitaplarımız falan duruyor. Hala yerleşme modundayız yani. Ama acelesi olan şeyler değil. Nasıldı video? Umarım beğenmişsinizdir. Video ile ilgili düşüncelerinizi yine her zamanki gibi aşağıya yorum olarak bekliyorum. Yeni yıla giriyoruz arkadaşlar. Şu anda ben size bunu konuşurken 30 Aralık akşamından sesleniyorum. Yarın yılbaşı gecesi. Yani böyle sanırım biraz daha yaş aldıkça insan yeni yıla böyle daha az anlam yüklemeye başlıyor olabilir ya da bu sadece ben de olabilirim. Hani böyle çok inanılmaz yeni yıl geldi, yılbaşı falan gibi hissetmiyorum ama yine de içimde küçük bir heyecan da yok değil. Tam olması gereken dozunda yaşadığımı düşünüyorum yani. Planlarınız neler, nasıl geçiriyorsunuz yılbaşını, bunu duymak isterim. Bizim böyle çok inanılmaz bir planımız yok. Yine şölenlerle biraz önce izlediğiniz muhabbetin bir benzeri olacaktır diye düşünüyorum. Geçtiğimiz sene şey diye tweet attığımı hatırlıyorum ya. Şu an aklıma geldi. Bazen tarih 1 Ocak'tır ama hiçbir şey yapmak istemezsin falan. Böyle bu tarz bir tweet atmıştım. Bunu hatırlıyorum. Demek ki o zamanki modum böyle 1 Ocak'ta bir düşükmüş. Olabiliyor yani böyle şeyler. Eminim aranızda da belki düşüşlerden geçenleriniz vardır. Morali bir tık daha böyle düşük geçirenler vardır bu dönemlere. Olabilir. Ben sadece hepinize kendimden verebildiğim kadar güzel enerjilerimi yolluyorum. Umarım vlog gününüzü biraz da olsa güzelleştirmiştir. Biraz da olsa vakit geçirmek benimle iyi gelmiştir. Hepinize çok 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 güzel bir yeni yıl diliyorum. Sağlıklı, en önemlisi sağlıklı ve sonrasında mutlu, sevdiklerimizle huzurlu bir yıl diliyorum. Yeni yılda da bol bol görüşeceğiz zaten. O yüzden çok fazla uzatmıyorum laflarımı. Şimdilik hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.
Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Lady.